Herkese selamlar. Bugün sizlerle Genshin'de çok kısa bir görev mi desem, bulmaca mı desem tam emin değilim ama gizli bir göreviyle karşınızdayım. Fontaine şehrimiz burada. Buradaki teleportla beraber tam olarak bakın gemi enkazı olan yere geleceksiniz. Sonrasında ise arka tarafta bakın bir tane top var. Bunu kullan diyeceksiniz ve arkadaki kadın bizimle konuşmaya başlayacak. Diyalog bitince tekrardan kadınla konuşacağız. Bize 3 tane soru soracak. Benimle beraber cevaplayın şimdi. Evet, ilk sorumuz dümende kaç tane masa var? 3 tane var. Kaç kişi çalışıyor? Yine 3 diyeceğiz. Üçüncü ve sonuncu soruysa dümende ne yoktur? Çiçek yoktur. Buradaki sorulara cevap verince de topu kullanabiliriz. Direkt olarak Enter'a basarak duvarı parçalayacaksınız. Evet, karşı tarafa doğru devam edeceğiz ve sonuncu gizli teleportumuz da burada çıkacak. Burada bir tane de sandığımız, aşağı tarafta da bulmacalar ve Luxurious Chest var. Tabii ki siz bunları toplarsınız. Ben haritada işaretleyerek gittiğim için şimdilik pas geçeceğim. O zaman bu kısa rehberin de burada sonuna gelelim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz like atmayı ve bana destek olabilmek için kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.